Selamünaleyküm sevgili ülküdaşlarım ve değerli dostlarım. Yine beraberiz. Bugün sizlere yeni bir kitaptan okuma yapacağız. Okuma yapmadan önce bir özet geçmek istiyorum. Neler yapmıştık? Üç Hilal'in hikayesini okumuştuk. Millet Partisi, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ve değişik amblemler, teraziler falan. Sonra Üç Hilal'e gelmiştik. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının e, geldiğimizde Adana'daki yapılacak kurultayda Üç Hilal'in amblem olarak kabul edilmesi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin artık ülkücülerin bir partisi olduğunu anlamıştık. Orada bırakmıştık. Tabii ülkücülerin partisi de ne demektir bu ülkücülük? Bu ülkücülüğün ne demek olduğunu Türk İslam Ülküsü isimli Ahmet Seyit Arvasi hocamızın eserinden sizlere okumaya çalıştım. Bugün devam edeceğiz Türk İslam Ülküsü okumalarına. Ancak bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Türk İslam Ülküsü'nün ideolojimizin kaynaklarına inmek istiyoruz. Yeni bir eserle sizlere bugün okuma yapacağız. Galip Erdem Ülkücü'nün Çilesini birlikte okuyacağız. Sizlere faydalı olabilmek, başka bir gayemiz yoktur. Başka bir amacımız yoktur. Buradaki ön sözlerini yazılı olarak geçiyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Diyorum ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerekten Ülkücünün Çilesi isimli eseri okumaya başlayacağız inşallah. Ülkücünün Çilesi. Gün olur ülküsüz insanlara gıpta ile bakasınız gelir. Rahat yaşarlar. Tıpkı şairin söylediği gibi aklı şuurları vardır. Güzel severler, bade içerler ve nihayet göçüp giderler. Ülkücülerin hayatı bambaşkadır. Sözlüklerinde rahatlık kelimesinin yeri yoktur. Daima bir mücadele içinde ömür tüketirler. Hemen herkesle, her şeyle zaman zaman çatıştıkları görülür. Arkadaşları ile, aileleri ile, hatta sevdikleri ile çatışırlar. Belli bir ülkünün esaslarından ziyade politikanın değişen icaplarına uymayı tercih eden kudret sahipleri de sık sık ihtilafa düşerler. Neymiş? En yakın arkadaşları, aileleriyle, hatta siyasetin ve politikanın icapları gereği uymayı tercih eden kudret sahipleriyle bile ihtilafa düşerler. Çok defa başları belaya girer. Yine de sinmezler. Bu halleri kalabalığa göre uslanmamaktır. Kendilerine göre de yılmamaktır. Ülkücü dünya nimetlerinden yana nasipsizdir. Gözü yoktur ki nasip olsun. Bir lokma bir hırka ona yeter. Paraya karşı o kadar müstahnidir ki halkın hayretine sebep olur. Herkesin istediğini istemez. Ne istediğini de herkes anlayamaz. Kendi zevkleri dışında zevk tanımayanların gözünde zevksiz bir adamdır. Küçümserler onu. Hayatı anlamamakla, yani hayatı anlamamakla küçümserler onu. Üç günlük dünyanın hakkını vermemekle itham ederler. Böyle davranışlara hiç önem vermez. El verir ki inandığına dokunulmasın. Kalabalığın nazarında o zavallı bir hayalperesttir. Olmayacak fikirlerin rüyasına dalmış, öylece uyumakta, başkalarını da uyumaya teşvik etmekte. Yani kalabalığın nazarında o zavallı bir hayalperest. Olmayacak fikirlerin rüyasına dalmış, öylece uyumakta. Başkalarının da başkalarını da bu uyumaya teşvik etmekte. Yani ideallerini başkalarını da ortak etmekte, teşvik etmekte diyor yazarımız. Bir, bir gün fikirlerinin gerçekleştiği görülse bile ona karşı hiç kimse aferin demez. Evet. Üstelik böyle olacağı zaten belliydi buyrulur. Ülkücünün ülküsüyle münasebeti hakiki bir aşkla sevenle sevgilinin münasebetine benzer. Hep verir, hiç almaz. Sevgili nazlıdır. Sistemi eksik etmez. İncinmeye de hiç gelemez. Diğer sahalarda ummiyetle dikkatsiz hareket eden ülkücü, sevgili bahis konusu oldu mu baştan başa hassasiyet kesilir. Şahsına fenalık yapanlara pek aldırmaz ama ülküsüne yan gözle bakanlara tahammülü yoktur. Sadakate hiç karşılık beklemez. Mükafat istemez. Bir garip kişidir. Ülküsüne hizmet edenlere son derece hürmetkardır. Gerçek aşıklar gibidir. Kıskanmaz. Sevgilinin sevdikçe güzelleşeceğini bilir.
Sevmenin gururu yegane süsüdür. Ülkücünün en çok dinlediği nasihattır. Yapma derler. Hayatını heba etme derler. Gününü gün et derler. O kadar çok şey söylerler ki hiç bitmez. O hepsini dinler ama hiçbirini tutmaz. Gene bildiği gibi yaşar. Ülkücülerin en, en amansız düşmanları, buraya dikkat edelim arkadaşlar. Ülkücülerin en amansız düşmanları eyyamperestlerdir. Menfaatlerine tapan bu adamlar daha çok kazanmalarına, daha rahat yaşamalarına mani olacak sınırlarda ülkücüyü hep ezmeye çalışırlar. Ne garip tecellidir ki ülkücünün gayretlerinden en çok faydalananlar da bu eyyamperestlerdir. Gün gelir ecel hükmünü icra eder. Ülkücü dünyasını değiştirir. Kalabalık ona acır. Daha yaşamış, daha iyi yaşamış olmasını temenni eder. Halbuki o ülkücü inançları uğruna yaşamanın hazzını tanımadıkları için ömrü boyunca kendine o acıyan kalabalıklara acımıştır. Tercüman Gazetesi on üç Ağustos bin dokuz yüz altmış bir'de yazılmış. Bu eser Tercüman Gazetesi'nde yayınlanmış köşesinde. Ayrık otu ile çınar. Alabildiğine gür, yemyeşil çimenlerin, renk renk menekşelerin, papatyaların, gelinciklerin yaşadığı bir çayır vardı. Bir gün bu çayıra neydi belirsiz bir ot geldi. Masum ve mazlum bir edayla Sayın Çayır Hazretleri dedi. Yersiz yurtsuz kaldım. Kıyıcığınızda, köşeciğinizde hiç işe yaramayan verimsiz bir parçanızda yerleşmeme müsaade eder misiniz? Çayır önce şaşırdı. Bu davetsiz misafiri hiç tanımıyordu. Adın nedir diye sordu. Sana kim derler? Öteki biraz daha ezilip büzüldü. Merhamet dilenen bir ses. Bana ayrık otu derler. Kimseye zararım dokunmaz. Herkese iyilik ederim dedi. Peki yalnız bizim çocuklara bir danışayım. Kabul ederse sana da bir köşe veririz. Bizim burada demokrasi vardır. Hiç kimse tek başına karar veremez. Herkes, herkes fikri fikrini alır. Yani herkesin fikrini alır. Burada demokrasi var diyerek çayırda yaşayan bütün bitkileri topladı.
Kısaca meseleyi anlattı. Diz boyu çimenler, mor menekşeler, kıpkırmızı gelincikler, sarı papatyalar yeni bir arkadaşa kavuşacaklarını düşünerek çok sevindiler. Oy birliğiyle ayrık otuna münasip bir yer verilmesi tezini savundular. O çayırda ulu bir çınar vardı. Çok yaşamış, çok gün görmüştü. Söz aldı. İşinize karışmak gibi olmasın ama bence hata ediyorsunuz. Siz ayrık otunu tanımazsınız. Görünüşe aldanmayın. Son derece zararlı bir bitkidir. Aranıza girerse huzurunuzu bozar. Kökünüzü kurutur. Yaşamaya hakkınızı, yaşama hakkınızı elinizden alır. İyiliğiniz için söylüyorum. Bana göre hava hoş. Ben kuvvetliyim. Bana hiçbir şey yapamaz. Çınar'ın öğütlerine aldırış eden olmadı. İhtiyar amma da saçmalıyor ha. Bu zavallı kime kötülük edebilir ki dediler. Böylece karar verildi. Ayrık otu çayırın verimsiz bir köşesine yerleşti. Sonra zaman geçti. Ayrık otu tabiatın icabını yapmaya başladı. Kendisine ayrılan saha ile yetinmedi. Her tarafa kök saldı. Toprağını gittikçe genişletiyor, herkese kafa tutuyor, yavaş yavaş herkesi yerinden ediyordu. Çayırın huzuru kaçmıştı. O eski ahenk, dostça ve beraberce yaşanılan günler şimdi bir hayal olmuştu. Çimenler artık diz boyu değildi. Menekşeler o şahane morluklarını kaybetmiş, kirli ver, kirli bir renge bürünmüşlerdi. Gelincikler muradına ermeden solu veren gelinlere benzemişti. Papatyaların sarısı artık eskisi gibi tatlı görünmüyordu. Bir ölüm sarılığını hatırlatıyordu. Vaziyetin gittikçe kötüleştiğini görünce meseleyi bir kere daha müzakere ettiler. Herkes başlangıçtaki fikrinin hatalı olduğunu, ayrık otunu kabul etmelerinin etmeleri gerek etmemeleri gerektiğini söylediler. Yazık ki iş işten geçmişti. Ne yapabileceğini düşündüler. Neticede Çayır Ana'ya gidip ayrık otunu şikayet etmeye karar verdiler. Çayır çocuklarının haline çok üzüldü. Adeta yüreği parçalandı. Hemen ayrık otunu buldu. Hiddetle sana verdiğimiz köşede durmamış, her tarafı istila etmeye başlamışsın. Çocukların huzuru kalmamış. Sana acıdıkları için aralarını almışlardı. Hepsi pişman ettin. Ya bu huyundan vazgeç, ya köşeciğine çekil, ya da geldiğin yere git.
Dedi. Ayrık otu arsız arsız sırıttı. Kendine güvenen bir ifadeyle. Yerimden memnunum. Halimden asla şikayetçi değilim. Rahatsızlığım da yok. Eğer rahatsız olan varsa çekilip gitmek de serbesttir. Beyhude yorulmayın. Elinizden bir şey gelmez. Köklerim öyle derinlere saldım ki artık söküp atamazsınız cevabını verdi. Bu hikaye böylece biter. Sözünü kimseye dinletemeyen oğlu Çınar'a gelince çayır sakinlerinin haline o kadar üzülmüştü ki kaybolan saadetlerin arkasından öylesine ağlamıştı ki ben demedim mi bile diyememişti. Yeni İstanbul Gazetesi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış iki. Galip Erdem. Halimiz beş altı yıl önce alabildiğine güzel bir yaz günü. Ankara'da. O vakitler pek moda olan kaldırım üstü pastanelerinin birinde bir grup arkadaş tatlı sohbete dalmış. Konu memleket meselelere hala yerleşemeyen demokrasi, gerilik, cehalet vesaire vesaire. Bir ara halen Millet Meclisi'nde üye olan bir avukat önündeki masaya kuvvetlice bir yumruk indirdikten sonra beyler dedi. Hep birbirimize benziyoruz. Müşterek vasfımız laf ebeliği. Aslında hiçbirimiz vatansever değiliz. Bu memleketi iddia ettiğimiz kadar sevmiyoruz. Sevseydik ya şu perişan haline bir çare bulur ya da kahrımızdan çatlardık, çatlardık. Çatlanarak çatlardık. Yıllar geçti, ne o arkadaş ne de biz hala kahırdan çatlamadık. Bununla beraber öyle sanıyorum ki durumumuz en doğru izahı vatanseverliğimizin kafi derecede kuvvetli olmaması değildir. İnsanoğlunun nihayetsiz bir tahammül gücüne sahip oluşu sayesindedir ki hala yaşıyoruz. Fert ve cemiyet olarak dertliyiz. Nereye baksak düzeltmeye muhtaç bir durumla karşılaşıyoruz. Kimi dinlesek şikayet ediyor. Hep acı sözler işitiyoruz. Halinde memnun olan şöyle keyfince oh diyebilen birini göremiyoruz. Davalarımız bir bütün olarak ele alıyoruz. Halimizi olduğu gibi söyleyemiyoruz, yazamıyoruz. Cesaretimiz eksik değil. Ama fayda yerine zarar verebileceğini ihtimalini düşünerek çekiniyor. Bazı şeyleri kendimize saklıyoruz. Çünkü Türkiye yalan ve iftiranın saltanat sürdüğü bir diyardır. Gerçekler en ufak bir merhamet duymadan kurban ediliyor. Başka ülkelerde, ülkelerde hakikati aramaya yarayan vasıtalar bile yalan oluyor. Yalanı çoğaltmak için kullanılıyor. Halka hitap etmek, umumi gidişe yön vermek, imkan sorumluluğu sahip olan müesseseler henüz kendi bünyelerini düzeltmiş bile değiller. Baktığımız vakit iftihar edebileceğimiz, işte dört başı mamur bir saha diyebileceğimiz hiçbir yanımız yok. Bir meselenin diğer meselelerde, bir zümrenin diğer zümrelere karşı üstünlük iddiası oyunun en gülünç tarafı. Ahlaki seviye iktisadi seviyeden, iktisadi seviye de kültür seviyesinden daha feci vaziyette. Her türlü değişiklik yaprakta kalıyor. Bir tanesi bile köke inemiyor. Buna rağmen büyük işler yaptığımız, muasır medeniyet seviyesine ulaşmak üzere olduğumuz da sık sık söyleniyor, söylenebiliyor. Saltanatları yalan ve iftira üzerine kuranlar, gerçekleri örten perdenin kaldırılmasına fırsat vermiyorlar. Vaziyetin vahametini anlayabilen, doğru gören, düşünen birisi çıktı mı hep birlikte yükleniyorlar. Yalan ve iftira makinesinin çarklarını hemen çeviriyorlar. Yıllardan beri mütemadiyen teşkilatlanan bir düşman kuvvet millete dost olan sesleri kısıyor. En kısa zamanda saf dışına atı, atı veriyor. Şayet bu kadarını başaramazsa o dost seslerin duyulmaması çarelerini arıyor ve çok defa buluyor. Çıkarlarının devamını temin uğruna milleti yerinde saydıranların faaliyetlerine mani olamıyoruz. Halbuki vatanlarının faaliyetlerine mani olamıyor. Halbuki vatanperverliğimiz de tamdır. İnsanlığımız da vatanperverdir. Hükümetlerimiz de ama düşman kuvvetlerinin tahribatına yine mani olamıyoruz. Acaba neden? Çünkü okumayı, düşünmeyi, hakiki araştırmayı, hakikati araştırmayı, en fenası birbirimizi sevmeyi evet bilmiyoruz. Birbirimize kenetlenmemiz, aralarından su sızmayan yekpare bir granit gibi durmamız gerekirken ayrılıyoruz. Bizi sanki ayrı ayrı milletlere mensupmuşuz gibi gösteren, karşılıklı diş bile bileten münafıklara kanı veriyoruz. Böyle bir hengame içinde ciddi bir çalışma devresine girmeye, meselelerimizi insan aklına ve ilme uygun bir açıdan ele alıp hal çareleri düşünmeye tabiatıyla vakit bulamıyoruz. Öyle bunalmışız ki kahırdan çatlamanın bir işe yaramayacağına inanabilsek onu bile yapabileceğiz. Yeni İstanbul, on yedi Ocak bin dokuz yüz altmış iki. Bugünkü okumalarımıza burada son veriyoruz. Bir, bu birinci bölümü. Allah yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.